Evet, aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir kendinizden bahsedin lütfen.
Evliyim. İsmim Erdal Mataracı. Dokuz çocuk babasıyım. Emlak sektöründen başladım iki bin yılında. Sonra Ege Çınar Emlak olarak başladık. Ege Çınar Nakliyat. Daha sonra Büyük Çınar İnşaat'la başladık. Ege Çınar Holding olduktan sonra e, farklı iş, evet.
Farklı iş kolları var. Holdinginiz holding çatısı altında, Ege Çınar Holding çatısı altında.
Evet.
Gayrimenkul tarafınız var, inşaat tarafınız var. Başka iş kollarının lojistik.
E, Lojistik Ege Çınar Nakliyatımız var.
Ege Çınar'ın altı. Evet.
Ee, ama emlaktan bu sektöre geldiğimiz için emlak sektörünü çok seviyorum. Dört yıldan beri Ege Çınar Emlak'ı böyle kurumsallaştırıp e, marka yapmaya uğraştım.
Hı hı, hı.
Ama iş kolları yoğun olduğu için en, en sonunda bir kurum, bir kurumsalla devam etmeye karar verdim.
Diğer iş kollarıyla çok ilgilendiniz. Harika.
Teşekkür ederim.
Harika. Erdal Bey, siz de devam edelim. Ee, çok böyle farklı iş kollarını yönetirken gayrimenkule de girdiniz. İnşaatlar da var Didim'de. Neden Century yirmi bir markasını tercih ettiniz? Öncelikle bunu merak ediyorum sizden.
Ee, şimdi Center yirmi bir olunca yani bir ruhla, bedenle bütünleştik.
Kendinize ait, daha ait gördünüz.
Tamamen kendimize ait görüyoruz, gurur duyuyoruz.
Süper. Harika.
Ve yeni olmasından dolayı da hep birlikte mücadele edip daha iyi yerlerine noktasına getirmekten onur duyuyoruz.
Ofisimiz nerede Didim'de?
Aydın Didim, ee, Çamlık Mahallesi'nde, beş yüz metrekare.
Didim'de nerede? Kaç metrekare? Süper. beş yüz metrekare. Ee, teşekkür ediyoruz bu arada.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizinle devam edelim.
Sağ olun.
İyi akşamlar efendim. Ee, Burada bulunmaktan gerçekten çok e, gururluyuz ve sevinçliyiz. Ege Çınar ailesi olarak Aydın Didim'de, e, bu bizim Ege Çınar Holding bünyesinde Erdal Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın hepimizin inşaat, emlak alanındaki tecrübeleriyle ve diğer tüm e, destekleyici unsurlarla, yatırımcılarıyla birlikte bir biz aileyiz, geniş bir aileyiz.
Hı hı.
En güçlü şekilde Didim'de güçlü bir ekiple adım adım en iyisi olma yolunda ilerliyoruz. Century yirmi birin önemli desteği var. Biz Century yirmi biri hem is-, ismiyle hem de varlığıyla çok önemsiyoruz. Bize olan destekleri için de çok teşekkür ediyoruz. Ee, daha iyisi olma yolunda da bize, e, devamlı desteğin devam edeceğini biliyoruz ve arkadaşlarımızla iyi bir network kuracağımıza eminiz.
Hı hı.
İsmim Kemal Dikmen, elli beş yaşındayım, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Emekli emniyet müdürüyüm. Ee, Bu konuda da tecrübelerimizi, e, emlak dünyasında da beş altı yıllık bir tecrübem var. E, İnşallah hep birlikte paylaşımla e, güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
Paylaşmayla, paslaşmayla
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
Nizamettin Özgür, elli dört yaşındayım. Ben de emekli tapu müdürüyüm. yirmi beş yıllık bir arkadaşlığımız var. Emekli olunca birlikte çalışalım dedi. Ben de bu aileye katıldım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz de tanımak isteriz.
Merhabalar, İsmim Mustafa İşleyen. E, bu sektörde çok yeniyim. Daha önce inşaat e, firmam vardı, inşaatla ilgileniyordum.
Hı hı.
E, bundan beş yıl öncesine kadar Ege Çınar Holding bünyesi altında birleştik Erdal Bey'le. E, orada kurucularındanım. E, daha yeni emlak sektörüne gidiyorum. İnşallah başarılı olacağımı düşünüyorum.
Kesinlikle bizim hiç şüphemiz yok.
Bakalım.
İnşallah e, birlikte güzel işlere, başarılı işlere imza atacağız bu bölgede.
Evet, daha da
Aramıza hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah birlikte güzel işlere imza atacağız.